Merhabalar değerli dostlarım, güzel dostlarım. Efendim hepinize hayırlı, uğurlu, güzel akşamlar diliyorum. Güzel akşamlarınız olsun. Efendim 20 Temmuz Pazartesi gününü konuşuyoruz. Güzel haftalarınız olsun. Yeni ayla başlıyor yeni hafta. Yengeç Burcu'nda güzel bir yeni ay var. Ailemize, sevdiklerimize, kardeşlerimize hassaslaşacağız, seveceğiz, dargınlar barışacak, güzel güzel şeyler olacak, çok güzel şeyler olacak ve herkese de faydası olan bir yeni ay efendim. Yeni ay her zaman zaten olumsuz olmaz. Dolunaylarda bir bitişler olur, yeni aylarda da başlangıçlar olur. Yengeç de 4. ev olduğu için Koç, Boğa, İkizler, Yengeç ne yapıyor? Efendim aileye ışık tutuyor. Eve, yuvaya, evimizle, yuvamızla ilgilenmek üzere güzel bir yeni ay oluyor. Yani bol bol dua edelim. Sezgiler güçlü, güzel ve yengeçte olduğu için ay ve de hatta yeni ay. Efendim süreç güzel. Şimdi gece yarısına doğru 11'de Ay Aslan Burcu'nda seyrine başlayacak. Onu efendim yarın konuşacağız. Şimdi bu yeni ayda akşam saat 8 sularında efendim hilalleşecek. Bakacağız, bol bol dua edeceğiz. Yeni ayımız güzel olsun diyeceğiz. Efendim Allah'a emanet olalım hepimiz. Lütfen sağlığımıza dikkat edelim. En önemli şey sağlık. Şimdi bu ay gün boyu yengeçte olduğu için kendi gibi su grubuna, her zaman olduğu gibi balıklara, akreplere güzel etkiler verecek. Bazı toprak gruplarına güzel etkiler yağdıracak. Güzel havalar, güzel rüzgarlar estirecek. İlk burcumuz Koç burcu. Şimdi efendim koçların şayet çocukları varsa, yoksa torunlar, çocuklar, torunlar, yani büyük yaş grubu. Yok efendim öyle değilse, gençse aile, kardeşler, anne, baba, ev, yuva, aile. En fazla onlarla uğraşacak. En fazla onlarla ilgili konular gündemde olacak. Bu pazartesi günü böyle efendim kaynaşma, yani birbirine geçki yapma, barışma diyelim buna. Hani dargınlar barışacak, ayrı olanlar kavuşacak, böyle bir şey. Yani artık bu devirde kavuşma nasıl oluyor efendim biliyorsunuz. Artık Birbirimize online bağlanıyoruz, online görebiliyoruz, öyle görüşebiliyoruz. Allah'a emanet olalım. Yeter ki efendim, hep soruyorsunuz bu korona ne olacak diye ama yani ben tabii ki bir bilgi adamı değilim. Şey değilim ancak gökyüzüyle ilgili yani Kasım ayını biraz tehlikeli görüyorum bu konuyla ilgili. Fazla da bir şey söylemeyeyim. Çok kendimize, birey kendine dikkat ettiği sürece, çevresine de saygılı olduğu sürece efendim yani ben ne bileyim her şey gayet yolunda gider. Efendim şanslısınız koçlar. Yalnız Mars'a dikkat. Çok dikkat Mars'a bakın. Çok ama çok dikkat. Özellikle ilk grup, yani ilk 10 gün doğanlar. Hatta yani 1, 2, 3 Nisan da var bunun içinde. Dikkatli olun efendim. Mars hem sorunlara iter insanı. Tam barışmak üzereyken bir bakarsınız ki tartışıyorsunuz. Bir bakarsınız kavga ediyorsunuz. Böyle bir şey olur. Düşmeler, çarpmalar, bunlara dikkat. Efendim geldik sevgili boğalara. Güzel burçtaşlarım, sevgili burçtaşlarım. Efendim güzel, eğlenceli bir gün size güzel ama güzel etkiler veriyor. İletişim süper. Sosyal hayatta böyle açılın efendim. Yengeçteki ay sizi böyle bir parlatıyor. Bir güzellik katıyor size. Güzel bir güzellik var. Bir mutlu oluyorsunuz. Ama gelin görün ki Mayıs ayı doğanlar, özellikle de 15'ten sonra doğanlar, 15 Mayıs'tan sonra doğanlar efendim daha şanslılar. Sevgili ikizler, efendim bu ay Yengeç burcundayken de yeni ay Yengeç burcunda oluşurken de gayet destekli. Maddi kazançlar var. Maddi konularla ilgili bir parlama, bir ayılma, bir düzelme, üstünüzden bir baskının kalkması böyle. Şimdi bu aileye de sirayet eden bir şey. Ailenizle yani bir ferahlama. Şimdi efendim 8 Haziran'dan sonrakiler, 8 ve sonrası diğerlerinden daha şanslı. Sevgili ikizler, bu yengeçteki ay ve yeni ay size yeni yollar, yeni işler, aile içinde güzel maddi konularla ilgili güzel haberler. Yani seviniyorsunuz efendim. Şimdi sevgili yengeçler, ay zaten burcunuzda. Böyle kaderden destek alıyorsunuz. Yeni ay da burcunuzda. Güzel etkiler var. Şimdi karşıt burcunuzda her ne kadar Gezegenler yığılmışsa ve efendim size ne diyeyim ben, kariyer evinizde böyle bir fırlama, bir şey var, bir hız var. Kariyerde hız var, statüde, kariyerde. Sevgili yengeçler, süreç güzel bakın. Yani bunları, bugünleri değerlendirmek gerekiyor. Bakın 5 Temmuz'dan sonra doğanlar şanslılar. 5 ve 5 sonrası. Gerçekten güzel. Çünkü bakın sanki zorluklar ve sınavlardan geçtiniz. Sınavlar bitmek üzere bakın. Hatta bitti bile diyebilirim bazılarınız için. Şimdi kolay değil de efendim karşıt burcunuzdaki olan olaylar, onlardan çok etkilendiniz. Yoksa kaderiniz açık, güzelsiniz. Sevgili yengeçler, çok güzelsiniz. Daha güzel davranacaksınız. Daha güzel konuşmalar yapacaksınız. Daha güzel anlaşmalar yapacaksınız. Yani daha hikmetli olacaksınız bu süreçten sonra. Sevgili aslanlar, efendim gece saat 11'e kadar yani şanslar biraz düşük. Yorgun, sinirler bir yorgun, biraz bir çevrenizde kargaşa var. Havada kargaşa var. Ne yaparsanız yapın, her gün rutin işleri yapıp oturun. Sakin bir biçimde süreci geçirmek için bekleyin. Gece saat 11'den sonra %200 değişecek hava durumu. Yarın çok güzel koca koca O'lar ve uzun kuyruklu R'ler koyacağım sizin şeyinize. Benim güzel krallarım ve kraliçelerim. Efendim yengeçler sizi kıskanıyor. Diyorlar ki onlara kral kraliçe, bize bulmadınız isim, ben ne yapayım? Ne yapayım sevgili yengeçler? Efendim krallarım, majestelerim, dinlenin efendim. Özellikle de bakın Ağustos ayı doğanlar daha da dikkatli olun. Bakın Koç sizi hızlandırabilir. Koç'taki Mars var ya, o Mars neler yapacak bu dünyaya. Şimdi efendim geldik sevgili Başaklara. Geçtiğimiz 2-3 günden daha güzel. Şimdi fırsatlar var. Ne seçerseniz size böyle bir hayırlı uğurlu gelebilecek bir gün. Bol dua efendim, güzel seçimler efendim, çok iyi düşünerek. Şimdi bu seçimlerin, bu güzelliklerin yanında da çok fazla sorumluluk var. Çok sorumluluk derken iş güç. Yani iş bitmiyor ki. Ama olumlu mu? Çok olumlu bir gün, çok şanslı bir gün. 25, 26, 27 Ağustos doğanlar, 12, 13, 14 Eylül doğanlar diğerlerinden daha şanslılar efendim. Geldik sevgili terazilere. Denge ve güzellik burcu. Venüs'ün güzel burçları. Burçtaş sayılırsınız sizler, biliyorsunuz. Efendim biraz karışık bir gün. İnişli çıkışlı. Rakipler Güçlü. Hani eğer böyle açık bir kulvardaysanız, siyasetçi, sanatçı, yazar, çizer, ressam, sizinle uğraşanlar var. Dikkat edin. Ama yıldızınız sizi koruyacak bakın. Siz istedikleri kadar güçlü olsunlar sevgili teraziler. Efendim bugün onları yeneceksiniz. Ama bu Temmuz ayından en fazlasıyla ne kadar istifade ederseniz o kadar istifade edin. Efendim çünkü bu kadar olumlu zaman dilimlerinde bitirmemiz gerekiyor bazı şeyleri. Sonra hava durumu değiştiğinde pişman olmamak için elinizi çabuk tutun. Şansınız yüksek. Şansınız sizi koruyacak bakın. Çok önemli bu. Ekim ayı doğanlar daha şanslılar. Efendim geldik sevgili kahramanlarıma. Şimdi kahramanlarıma abone oldunuz benim üçüzlerime. Efendim her gün teşekkür edeceğim size. Çünkü gerçekten benim minik akreplerimi çok sevindirdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Zaten o kanalda sadece şey var. Oyunlar var efendim. Çocukların, gençlerin ilgileneceği, gençlerin de ilgileneceği oyunlar yüklüyorlar. Benim sevgili üçüzlerim. Efendim Salva Gaming 2009 böyle bir YouTube kanalı. Teşekkürler ediyorum şimdiden. Olanlara da teşekkür ediyorum, olmayanlarınıza da teşekkür ediyorum. Sağ olunuz, var olunuz. Efendim sevgili akrepler, hava durumu nasıl güzel? Güzel. Çünkü güneş güzel yerde. Hala. Gece yarısına kadar. Emniyettesiniz. Ay güzel yerde. Yeni ayda güzel bir yerde oluyor. Şimdi o zaman ne oluyor efendim? Çok da güzel bir gün oluyor. Şimdi efendim bazı sıkıntılar yaşadıysanız çok güzel bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Bu hafta şanslı giriş. En şanslı olacağınız bir gün olabilir bu hafta içerisinde bakın. Önemli. Lütfen Ekim ayı doğanlar efendim sağlığınıza dikkat edin sadece. Sağlığınıza dikkat edin, biliyorsunuz ortalık çok fena. Kimse kimseye saygı duymuyor. Maskeleri böyle kollarına falan takıyorlar bilezik gibi. Her neyse sevgili akrepler dikkat edin efendim. Dikkatli olun ama güzel giriyorsunuz yani. Gece yarısına kadar süper. Hızlı bir şekilde işlerinizi bitirin. Efendim sevgili yaylar, dünden daha güzel. Kapılar yavaş yavaş aralandı. Bakın az önce yayların videosunu çektim. Ağustos ayı çok güzel. Şimdi artık yenilik zamanı. Yenileniyorsunuz. Sanki adeta bir kabuk değiştireceksiniz.
O yüzden sakın ola ki hiçbir şeye üzülmeyin. Efendim sadece hani bu arkadaşınız ya sizin Koç burcu, orada da Mars var ya, o Mars size hız kazandırır. Hız da efendim kırıcı olmanızı sağlayabilir. Hani çevrenize, etrafınıza bir şeylerde yenilik yapacaksak da değiştireceksek de efendim tatlı dille, güler yüzle şey yapabilir. O yüzden efendim Mars'a dikkat edin. Yavaş yavaş aralanıyor. Şans tekrar sizi böyle yakalayacak sevgili yaylar. Efendim geldik sevgili oğlaklara. Havada negatif hiçbir esinti yok. Ama belki evde, işte, okulda hallolmasını istediğiniz, yani ne bileyim ben işte bugün efendim boyacı gelecekti, evi boyayacaktı da gelmedi. İşte musluk bozulmuştu, tamir olacaktı da olmadı. Veya işte ben müdürümden okulda şunu istedim de bana onun cevabı gelmedi. Bazı şeylerin engelli gibi, bazı şeylerin efendim önüne taş konmuş gibi, bazı şeylerin gecikmesi gibi konular sizi sıkabilir. Böyle sitemkar olabilirsiniz. Bir şeylere biraz hüzünlü gibi, biraz sitemkar gibi. Efendim belki bir anlaşma, bir yerle bir anlaşma olabilir. İmzalara çok dikkat edin efendim. Çok çok ama çok dikkat edin. Şimdi bu bu burcunuzdaki kocaman gezegenler bu koçla da temas halinde olacaklar. Bundan sonraki sürece lütfen çok ama çok dikkat edin. Geldik sevgili kovalara. Efendim iş, sağlık, rutin işler. İsteklerinizi hazırlayın. Sağlık ve günlük işlere böyle odaklanıyorsunuz. Belki sizin sağlığınız, belki yakınlarınızın sağlığı. Belki sizin gıdayla ilgili konularınız, belki yakınlarınızın gıdayla ilgili konuları. Belki yememeniz gereken bir şeyler konuşuluyor. Böyle bir durum var efendim. Sağlığınıza çok ama çok dikkat edin. Yeni ayda güzel haberler alma ihtimaliniz çok yüksek. Sağlıkla ve işlerinizle ilgili sevgili kovalar. Efendim siz akıllı, bilge insanlarsınız. Lütfen kendinize dikkat ediniz. Sevgili balıklar, mutlu, sevinçli, enerji yüksek. Neden? Çünkü yengeç arkadaşınız, en samimi arkadaşınız. Bir de yeni ay oluşuyor orada. Akşam böyle gül pembe yani. O kadar ki güzel. Çok güzel. Efendim istediğiniz gibi istediğiniz şeyleri az bir yorgunlukla bu pazartesi günü elde edebilirsiniz.
Ev, eş, arkadaş günü. Hepiniz çok şanslısınız sevgili balıklar. Efendim gelelim bugün doğan değerli kardeşlerimize. 20 Temmuz'da doğmuş güzel kardeşim. Peki nasıl? Yeni ayla birlikte, yani yeni ayla birlikte giriyorsunuz yeni yılınıza. Yeni ay burcunuzda, yeni ay burcu, güneş burcunuzda. Ben şimdi daha ne olsun? Işıl ışıl, yepyeni, çok güzel bir süreç, çok güzel bir yıl. Belki çok sorumluluk yükleneceksiniz. Belki işinizi, okulunuzu değiştireceksiniz. Belki sağlığınızla, kendinizle, güzelliğinizle, efendim bunlarla ilgileneceksiniz. Ama sizi böyle havaya kaldıracak, tepeye kaldıracak çok güzel bir yıl. Lütfen efendim Allah'a emanet olunuz. Çok ama çok güzel. Temmuz, Ekim, Aralık, Şubat, Nisan, Mayıs. En şanslı aylarınız. Efendim dilerim sevdiklerinizle, sevenlerinizle en güzel yıllar, en güzel aylar, en güzel günler, her şeyin en güzeli sizin olsun. Allah'a emanet olunuz. Efendim bugün Ağustos ayını tamamlıyorum. Allah'ın izniyle yarın akşam yüklemeyi planlıyorum. Şimdilik efendim esen kalın, hoşça kalın. Mesajları biriktiriyorum. Hepsini bir arada okuyacağım. Söz veriyorum. Allah'a emanet, yarın akşam görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.